Evet arkadaşlar, size anlatılmayan matematiğin Cebeci şubesindeyiz. 11'den 101'e kadar poğaçacıya hesaplattırdım. Oradan su aldım. Kışın insan daha çok su içiyor. Bunun farkında mısınız bilmiyorum ama her nefes verişinizde solunuzdan su dışarıya çıkıyor. Daha nemli oluyor nefesiniz. O yüzden daha çok su içmem gerekiyor. Hayat böyle tezatlarla dolu. Bakın 11, 13 artı 6, 19 artı 10, 29 artı 14, 43 artı 18, 61 artı 22, yok pardon, 61 artı, bir dakika, 61'e kadar doğru geldik. <laughs> 29 artı 14, 43 artı 18, 61, 61 artı 61 artı 22, 83, 83 artı 26, 109. 109'a doğru mu geldik arkadaşlar? Bir kontrol edelim. 11, evet, 98, 2'ye böldük 49, doğru gelmişiz. 109, 83'ten 109'a nasıl geldik? 26 ile. Bir sonraki sayıya ne ekleyeceğiz o zaman? 30 ekleyeceğiz. 139. 128 bölü 2 eşittir 64. Doğru gidiyoruz. 109 ile 139 doğru bakın. 109, 29. asal sayı Venti Neove'den Veneto. 139 da zaten direkt 39 İtalya, 139 34 İspanya, 34. sırada. Şimdi 109 ile 139 iyi bir aralık oldu. 30'dayız. Yani 34. asal sayı 34 ekleyeceğiz. Bu bayağı güzelmiş. Harbiden çok beğendim. Evet arkadaşlar, 39. asal sayı 39 ekleyelim. 139 artı 34 173. Sonra 38 ekleyeceğiz 173'e. Ya adam hayvan gibi geçti buradan ya. Adam yarım metrelik yerden çukuturla geçiyor ya. Çukutur. Gerizekalı. Ya buradan çukuturla mı gidilir ya? Millet beynini yemiş gerçekten. Başka bir şey diyemiyorum. Yani bir tır geçse bu kadar korkmazdım ama bir çukutur tırdan daha ürkütücü olabiliyor arkadaşlar. Bir çukuturla adam huzurumuzun içine etti yani. Allah belanı versin ya. Çukutura, bunun diğer ismi de binbin biliyorsunuz. Binbine binmeyi bilmeyen binbine binmeyi bilmesin yani. Bu çok önemli bir söz bak. Binbine binmeyi bilmeyen binbine binmeyi bilmesin. Antalya'da da bir sürü binbin vardı ya.